Her sezon başında Asya'yı mutlaka istiyorum. <laughs> Vallahi bravo. Alkış Asya'ya geliyor. Asya. Evet Tolga böyle açık sözlü bir nişanlıya sahipken senin şu kara kaplı defterini bir açalım dedik. Ne dersin?
<laughs> Yani lütfen açalım defteri bu arada. Ben dediğim gibi kameraların önünde büyüdüm. Benim hayatımın bilindiği kadar kimsenin hayatı bilinmiyordur. Hiçbir çekincem yok.
Peki Asya, kilit soru geliyor. Sen böyle namlı bir çapkına nasıl güvendin? Nasıl?
Yani güvendi mi ki acaba? <laughs> Güvendi mi? Güvenmiyor ki yani.
Tolga'cığım.
<laughs> Öyle. Güvenmiyorsun.
İşte sahalarda görmek istediğimiz hareketler bunlar. Ne yapıyor? Telefondaki mesajlara gizli gizli bakıyor mu?
Oh, wow. Asya Çelikbaş geri durur mu hiç? Tabii ki.
Aa, yok ha, yalan. Yapmıyorum öyle bir şey. Yapmam ben. Hayır.
Yani şu an burada hiç böyle bir şey saklayamazsın. Madem konusu açıldı, açık sözlüyüz de, öyle değil mi? Daha geçen gün telefonum masadayken görmüş bir mesajı ve işte beni takip etti bütün gün falan filan tabii. Fena yani, <laughs> çok fena.
Mesajlara bakmalar, takip etmeler. Galiba burada kıskanç bir aşık söz konusu, doğru mu Asya?
Yani... Aa,
Aşık ama aşık. <laughs>
hayır, bir saniye. Öyle bir şey yok, hayır. Şöyle oldu o durum.
Nasıl oldu?
Benim telefon önümde duruyordu, burada duruyordu. Işığı yandı. Mesaj geldi. Ben de şöyle bir baktım yani hani bakar gibi oldum. Gelince bir okuyuver. Okumaz mısınız siz? Siz de okursunuz, okumaz mısınız ya?
Bilmem.
Okurum, okurum ama reklamlardan hemen sonra okumaya devam edeceğiz. Bakalım neler olacak. <laughs> Canını okuyacağız bunların. Reklamlardan sonra geliyoruz. Nihat Night Show. Nihat Night Show.
Ne demek mesajı oku? Okursun canım sevdiğinin mesajını. Aa, bu okumadı da ne oldu? Bu okumadı da ne oldu?
Anne ben çay koyayım en iyisi. Ay.
Nazlı, annem bir şey mi oldu? Yüzün düşmüş yine.
Ünlü olmanın nişanesi gibidir bu gece programı. Yani buraya çıkarsan anlarsın ki bir şeyler olmuşsundur yani.
Sen çok mu istiyordun bu programa katılmayı? Hani?
Kişiyi çok istiyordum.
İyi.
Bir bu programa çıkayım. Böyle yanımda ünlü konuklar falan başkaları da var. Orada tanışıyoruz onlarla da. Tüm Türkiye beni izliyor. Bir de Antalya'da ödül almış. Böyle orada ödül aldığım zaman yapacağım konuşmanın provasını yapardım biliyor musun?
Bana teşekkür ediyor musun? <laughs> Dur daha gençsin. Belli mi olur?
Olmaz. Bir kere gelir o şans. Geldi, ben kaybettim.
Çaylar geldi. Hadi.
Getir anne. Al.
Oh. Oh güzelim benim hadi.